Hepinize merhaba arkadaşlar. Sadakatsiz dizisinde neler olacak? Öncelikle ne yazık ki dizimiz 3 bölümden sonra final olacak. Asya sonunda amacına varacak ve intikamını alacak. Derin, finalde delirecek ve tımarhaneye yatırılmak zorunda kalacak. Derin'in delirmesi, Asya'nın şansı olacak ve her şey yolunda gidecek. Yeni bölümde, Volkan ve Derin sonunda boşanacak ve Asya amacına ulaşacak. Derin ve Volkan'ın ayrılığından sonra, Asya Volkan'ı tuzağa düşürecek ve Volkan hapse girecek. Yeni bölümden itibaren, Derin ve Volkan için kötü, Asya için iyi günler bekliyor olacak. Asya yeni bölümde, intikam planına devam edecek ve Volkan'a hırs vermeye devam edecek. Volkan finalde, parasız ve dört duvar arasında köşeye sıkışmış olacak. Dizimiz hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtiniz. Sadakatsiz dizisinin gelecek bölümlerinden haberdar olmak için like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşçakalın.